İnşallah yakında iyileşeceksin hocam. Dünyanın senin gibi insanlara ihtiyacı var.
Tabii kızım. Allah kulları için en iyisini ister. Ta ki oğlum, seni görmekten her zaman memnunum oğlum.
Evet hocam.
İyi amellerin, edebin, her şey alnına yazılmış gibi. Allah sana uzun ömürler versin. Nice iyilikler nasip etsin.
Amin.
Hadi kızım. Artık yola çıkmalısınız. Buradan gece çıkmak güvenli değildir. Çocuklarımın akşam vakti yolda olmasını istemem.
Peki hocam. Hocam, lütfen benim için özel bir dua et. Allah bana huzur versin. Kararımın doğruluğu konusunda bana güven ve itminan versin.
İnşallah. Allah kızımın dileklerini yerine getirsin.
Amin. Sağ ol hocam. Hüda Hafız. Müstecap, sen burada mısın?
Evet Dua. Kalbimle zihnimin kapıları kapandı. Ama burada her zaman hoş karşılandım. Hayatım boyunca tek bir şeye üzüleceğim. Sen kapılarını üstüme kapatmakta çok acele ettin.
Dua. Hadi gidelim artık.
Bir dakika lütfen.
Anne, sana bu keşmir şalını aldım.
Ah çok güzel. Teşekkür ederim. Çok beğendim.
Bu da babam için.
Sağ ol kızım, çok teşekkür ederim.
Güzel değil mi?
Evet, gerçekten de çok güzel. Maşallah karım bunu giyince melek gibi görünecek. <laughs>
<laughs>
Dua?
Evet Dayan.
Tabin bence Dua hediyelerini beğenmedi. Dalıp dalıp gidiyor.
Bana kalırsa Dua annesinin şalını daha çok beğendi. Öyle değil mi kızım?
Yapma kızım. Hediye edebilirim. Senden kıymetli değil ya.
Hayır, hayır. Ben çok güzel başka şallar da aldım. Onlardan beğenirsen senin olsun. Mutlaka beğenirsin.
Hayır, öyle bir şey yok. Ben bu şalı çok beğendim. Siz merak etmeyin. Odama koyup geliyorum.
Evladım, yemek yemedin.
Hayır, aç değilim anne. Acıkırsam bir şeyler ısıtıp yerim. Sen dinlen.
Oğlum, seni anlıyorum. Tabii bu evi terk ettiğinden beri genellikle akşam yemeği yemiyorsun.
Anne, insan kardeşine çok alışıyor. Alışkanlıklar unutulmuyor. Ben ve Tabin eskiden birlikte yerdik. O yokken açlık hissetmiyorum.
O yüzden oğlum, boşlukları sen doldurmalısın. Ben ve baban umutla bekliyoruz. İnşallah bir gün gelinimiz gelip bu boşluğu dolduracak diyoruz.
Anne, her fırsatta bu konuyu açmasan olmaz mı?
<laughs> Olmuyor. Gerçi bunu konuşmak için fırsat lazım değil. Hatta artık senden hoşlandığım bir kız bulmanı istiyoruz. Yoksa babanla ben beğendiğimiz bir kız bulacağız. Sonra benim haberim yoktu falan deme bize.
Anne, ne olursa olsun bana böyle eziyet etme.
Öyle mi? Demek ki senin hoşlandığın biri var oğlum. Hadi bana adını söyle. Acaba bu Tahire'nin kızı Esma olabilir mi?
Hayır anne, onunla hiç ilgisi yok.
Tamam. Eğer o değilse Feriye'nin kızı Ayşe değil mi?
<laughs> Anne, anne, bak senin oğlun sandığı kadar yaramaz değil.
Peki neden beni tahmine zorluyorsun? Neden bize söylemiyorsun? Söyle hadi, kim bu?
Anne, anne, bazı isimler gerçekten özeldir. Onları öyle kolay dile getiremezsin. Bana biraz zaman ver. Ben duygularımı anlamak ve her şeyden emin olmak istiyorum. Kendi duygularımdan, karşı tarafın duygularından. Çünkü belki de benim acelem karşımdakinin duygularını bir şekilde incitebilir. Belki de buna hazır değildir.
Ne dediğini anlamıyorum evladım.
<laughs> Sorun yok anne. Ben sana sonra açıklarım. Tamam mı?
Tamam. Şimdi sana yemek ısıtacağım, sen de yiyeceksin.
Peki tamam, öyle olsun.
Kalbimle zihnimin kapıları kapandı. Ama burada her zaman hoş karşılandım. Hayatım boyunca tek bir şeye üzüleceğim. Sen kapılarını üstüme kapatmakta çok acele ettin.
Dua?
Hala uyumadın mı Dayan?
Sen de uyumamışsın ve canın sıkkın. Neyin var senin, ne oldu?
Bugün mescitte müstecapla karşılaştım. Hocamın yanında. Abdest aldı, namaz kılmak için girdi. Hatta ağlıyordu. Hayal edebiliyor musun?
Bu nasıl olur? İnanmıyorum, hayır. Ne anlatıyorsun?
Ben de anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum.
Peki niye bu kadar rahatsız oldun sen?
Yani olmayayım mı?
Tabii ki olmayacaksın.
Kararını verirsin, ona göre yaşarsın Dua. Sen bu konuda bir karar verdin. Ve bu karar sana yeni bir yol gösterdi. Şimdi o yolda yürüyorsun. Artık ne arkana bakacaksın ne de geçmişi düşüneceksin. Bak Müstecap çok ileri gitmişti, tamam mı? Şimdi de geride kaldı. Şimdi ne yapıyor veya ne yapmıyor, neler düşünüyor, hiçbiri bizi ilgilendirmez. O yüzden lütfen cesur ol ve mantıklı düşün. Allah aşkına Dua. Bu gereksiz düşüncelere aldanma artık lütfen. Dua lütfen.
İyiyim ben.
Ne?
Mutlu görünüyorsun.
Evet.
Dün neredeydin? Akşam birlikte yemek yeriz demiştin.
Birini aramaya çıktım. Ama bulamadım. Sonra da geç oldu işte. Bugün de geç geleceğim. Akşam beni bekleme.
Kimi arıyorsun Bobby? Kimi bulamıyorsun?
Allah'ı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.